Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizinle abimle Brawl Stars videosu çekeceğiz.
Evet arkadaşlar, benim ayıcık Sem aldım ben ilk başta.
Evet, ben de şimdi e, Colt'la başlayacağım videoya. Çift hesaplaşmaya gidelim.
Arkadaşlar videolarımız bayağı izleniyor. Teşekkürler.
Evet. Şimdi arkadaşlar son video bayağı gelmiş. Böyle yüz falan izlemişler. Ama arkadaşlar like de atarsanız çok güzel olur.
Evet, like'ımız az gibi biraz.
Evet.
Bir de abone olursanız sevinirim.
Arkadaşlar şimdi şunu alalım ilk.
Aldım ben.
Gelelim.
Arkadaşlar bu arada Colt güzel bir karakter.
Bu yedinci bölümümüz oldu.
Yani
onuncu bölümde dersem,
bayağı özel bir bölüm oldu.
evet, onuncu bölümde çark çark olacak. Abim de bu görevleri yapmaya çalışacak.
Evet, ben de yapmaya çalışıyorum. Arkadaşlar o güç, güçlü bir karaktere benziyor.
O kim? Benim internet çekmiyor birazcık.
Nazara
Senin şu an zor geliyor. Tamamdır, geldim ben. Sen
öldük arkadaşlar. Olsun.
Nazar o, o, o iyi karakter ya.
Yapamazlar. Evet.
Bu sefer böyle canı yüksek bir karakter alacağım. Ee,
Ee, arkadaşlar ben Larry Lavra almayı düşünüyorum.
arkadaşlar şunu alacağım. Şöyle.
Arkadaşlar ben Larry Lavra aldım.
Ben de Jack alacağım.
Jackie değil bu arada, Jesse.
He tamam. Çok da Brawl Stars karakterlerini bilmiyorum.
Arkadaşlar sizi Brawl Stars'ın kaç bin kupanız var yazın.
Şöyle. İyi.
Karşı rakipler kolay aslında.
Evet.
Where will I put my friend?
Tamamdır.
İkimizin de biraz canı düşük.
Devam edelim. Oha evet, çok düşük. Şey toplayalım. Şöyle. Edgar karşımıza direkt çıkmasın.
Arkadaşlar Leyla ablayla iyi oynuyorum ben. Bayağı iyi oynuyor açıkçası.
Ben kaçayım arkadaşlar. Şöyle cam doldurayım. Etrafımı şu an adamla kaplı.
Arkadaşlar hemen
Say hello to my little friend.
Beni Edgar öldürdü.
Arkadaşlar şu an herkes birbirini yiyor.
dokuz, sekiz, yedi, beş, dört, üç, iki, bir. Geldi.
Arkadaşlar herkes birbirine vuruyor. Şu an ne oluyor? Şu an ne oluyor arkadaşlar?
İlk adam öldürdü.
Kaç Eymen? Yap be.
Aga be.
Kaçamadı. Ama güzel. Dört kupa.
Güzel dört kupayı.
Kupa kupadır arkadaşlar.
iki bin yüz yetmiş altı kupa oldu.
Arkadaşlar e, Brawl Stars her hafta bir karakter getiriyor. Eskiden çok az karakter vardı.
Evet. Evet.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Nazali mi Benjamin?
Evet. Birazcık zor soru.
Arkadaşlar ben Dynamike aldım. Eymen de Edgar aldı. Değil mi?
Öyle.
Arkadaşlar bu arada Dynamike, benim Dynamike'ın canı fena değil. Çünkü e, şurası yarıcının ikincisi. Ve ben öldüm. Arkadaşlar bu arada Eymen Edgar'la bayağı kupa kastı. O yüzden üç eksi yedim maalesef.
Evet. Sen kaç yedin?
Ben bir yedim.
Evet. Çok kupa kazandı Edgar'la. beş yüz otuz bir kupa oldu.
So much ignorance, so little time.
Şöyle ee, iyi gelsin.
Arkadaşlar bir de güçlü bir karakter.
Evet.
Eymen'de motorcu kar var. Bende normal kar, karı var.
Evet. Neyse şimdi takıma bakalım. Bu ne ya?
Arkadaşlar Squeak ve Sam var bazı takımlarda.
Oha, Colette'li Gus var. Orası biraz
Ben bunu aldım arkadaşlar. Eymen birazcık oldu.
benim aynı koltuğu gibi iki metreden vurabiliyor.
Gel ikimiz takılalım bence. Sen onu al, ben bunu alayım.
Tamam. Adam geliyor ama. Sana gelir.
Hemen girme sen. Girme bence ama. Gir, kaç kaç. Gel.
Ben savaşacağım oğlum.
Arkadaşlar kötü dalıyorlar.
Ya.
Ya onu öldürseydik kazanırdık ya.
İkidir kötü kupa kaybediyoruz.
Yeter artık ya. Bu kupada kaybetmesi bir sonucu var. Boyu getirmedim diye.
Arkadaşlar Eymen Frank almayı düşünüyor.
Düşünmüyorum.
Alacak.
Alacağım.
Şimdi ben bu oyu alacağım arkadaşlar.
Hayır ben boy alacağım. Ne yapıyorsun kral?
Ya. Eymen gibi başka karakter ya.
Hayır ya, git başka karakter al.
Ben Pem'i alacağım.
Git Fem al.
Borsacı Pem. Borsacı.
Ee,
Arkadaşlar sizde Pem'in kostümü var mı? Çoğu kişide yok ama.
e, Pem'in kostümü çok az ya. Sende var.
Bende var borsacı Pem.
Oo yo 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 yo.
Amber ne?
Spike var.
Zapı yüklü.
Spike.
Gel hemen ikimiz birleşirsek alırız.
Spike de iyi bir karakter.
Tabii ki de. Efsane.
Sen onu al, ben bunu alıyorum. Gel bakayım.
Oh, did I
Gel Spike gel gel.
Arkadaşlar.
Aa ket ket ket.
Kaç.
Oh my god ket. Beni bırakın yoksa size havale geçiyor.
Kaç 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 git bir şey var.
Ya tam.
Girme lan.
Bunu ben neden girdim ki dersin?
Fly like an eagle. There's much to learn.
Komuta sende.
Komuta bende abi. Bu kit beni yakalayamaz.
Aa finisher'ı da oldu ki ama senin kaçman lazım.
Buralar oldu yeşil mani. Her yerden adam var mani. Önümde ne var? Gir hemen.
Benim internet gitti kral.
Kaç. Kaç lan.
Gari gari.
Helal. Kaç hemen al onları.
Gari de gari gari.
Al onları ya. Kaç.
Ben ben kaçmam. Ben savaşırım.
Kaç kaç şey mi?
Ben kaçmam, savaşırım dedim.
Öldüren bu Dynamite'ı
Olay. Tümeler gari.
Emre sen onları getir.
Gari de gari gari. O bitti olmaz olmaz zalim.
Bu.
Gün doğmadı ama doğar elbet. Bu gecelik hikayesi uzun olur arada.
Arkadaşlar müthiş bir savaş.
Nita geldi. Nita geldi.
Ultimate Bombastic ben varım.
üç, iki, bir, sıfır geldim ben de.
Arkadaşlar ben bu maçı kazandım.
Neyse düşman kaçtı.
Aldık arkadaşlar.
Tamam, çok iyi.
Çok iyi maçtı.
Evet.
Videonun dakikası kaç oldu?
Videonun dakikası sekizinci dakikadayız.
I am guided by the spirits.
Arkadaşlar bir üç maç daha atarız.
Evet. Şöyle Colette baba gelsin.
Arkadaşlar bu arada biz bu videoyu çektikten sonra daha kasacağız.
Evet.
Değil mi? Şimdi Bo sıra arkadaşlar.
Evet.
Ben Bo'yu alacağım. Diğer tur alamamıştım.
Arkadaşlar e, böyle şey. Sizce e, Crow mu daha güçlü yoksa Leon mu, yorumları yazın.
Bence bana göre Leon arkadaşlar.
Bence de Leon daha güçlü.
Ben bir hata yaptım. Crow'u aldım.
Evet, abim Crow aldı. Ben Leon'u alacağım arkadaşlar.
Ama arkadaşlar yine Crow'u da seviyorum. Eymen Colette almış.
Şöyle.
Colette'in arkadaşlar tek sorunu canı az olması.
Evet, diğerlerinin hepsi çok güçlü.
Eymen. Eymen.
Evet.
Gel.
Sen gel, sen gel, ben sana daha iyi.
Ne diyorsun lan? İkimizin karakteri destansı.
Şöyle girsek. Gel sen gel hele, gel gel.
Burada Colette var.
Sen kimsin? Abi senin cibili şak şak şaklar mı yapacaklar?
Burada öldü var.
Oha lan, bu ne kadar güçlüymüş.
Ben de onu yaptım.
Tamamdır. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Gelin lan kaçmayın.
sıfır. Ben geldim şimdi düşman kaçacak, izleyin. Ben geldim düşman kaçtı, karşı gelen toplardan şaştı. Şehri sardı, bizden kalktı. Gemiyi terk etmeden kaçtı. Bu ne oğlum ya? Tezgah geçiyorlar benim.
Tezgah lan bu. Arkadaşlar bu arada ben tezgah modunu açtım.
on üç, on iki, on bir, on. Geldim şimdi.
Gel gelin.
Gel gel.
Arkadaşlar
Gelin bakayım Ahmet'in falsolu.
Helal aldık. Çok iyiydik.
Evet, bayağı iyiydik.
Benim maçım hadi.
<laughs> Şöldüremez son annesi.
Kaç dakika var?
on birinci dakikadayız.
Son bir maç.
Destansı çıkıyor. Gizemli çıksaydı daha iyi olabilirdi.
Son maçımız. Değil mi?
Bu son maçımız şimdi.
Arkadaşlar ben
Son maç özel arkadaşlar Penny alacağım.
Dynamike alacağım.
Benim
Almış mıydım ben Dynamike?
ee, almıştır, evet.
Aldım.
Almış.
Şutu'yu alacağım arkadaşlar ben.
Tuyu al, almamıştım. Tamam. Su da bayağı güçlü. Beni bir videoda çok bir saçma etmişti.
Arkadaşlar bunu geçen video galiba Mortis'le iki kere öldürmüş.
Çok güzel.
Evet.
Arkadaşlar sizce Mortis mi Tara Mortis mi Tara mı sizce?
Ama şimdi biraz iyi oynuyoruz. Bence Mortis.
Bence Tara.
Şöyle Mortis kaçabilir Tara'nın vuruşlarından. Bir de pusu yapabilir.
Ama Tara da kendisine çekebiliyor. Öldüm sen öldüm.
Oha oha. Sen gel.
Arkamda tek
Size hayırdır?
Hemen girme tek başına.
Sen onu al.
Deme hemen.
İçine arkana arkana.
Sen sus abi ben Yakaladım.
Arkana arkana. Abi bir resim yap çocuğu.
Yakaladım. Bir resim yap çocuğum öleceğim.
İçinde sakızın olsun. Şimdi
Hemen bir bir alayım mı?
bir dalma. Bir sakızıyla var ya. Selamun aleyküm ve aleyküm selam.
Yardım et.
Zepiris.
Eşref Tek.
Brawl Stars Deck. Kara geceler üzerime titreyen çok sözüm var. Beni bekleyen de çok sözüm var. Bir kere bitmeyen kavga çıktı, düşman kaçtı. Karşı gelen toplardan şaştı.
Buradan ne buradan büyük
Kötü geldi. Ben kaçak.
Ben de kaçıp buralar sıkıştı. Burası bizim mahalle. Hadi. Sus sen sen. Bibi.
Bir resim yap çocuğum.
Oradan vurdum, oradan vur.
Bibi çok hızlı ya.
Oğlum ne oluyor?
Sen onu al, ben Bibi'yi almaya çalışıyorum.
Hemen bu kaçtı bu arada.
Yok abi, Bibi girilmez ki.
Hemen yardım et lan.
Oğlum benim işim Bibi ile. Bir resim yap çocuğu diyor Bibi.
Lan öleceğiz.
Ulan Bibi.
Hemen öleceğim öleceğim.
Lan ben öldüm bile.
Yapacağım. Şeye tükürüm be abi.
Oğlum ne yapıyorsun? Vefat mı ediyorsun?
Biz at değiliz.
üç, iki, bir. Ben de geldim şimdi.
Ya Bismillah.
Beyler düşman kaçtı, kaç gelen top. Oha oğlum, bunlar tek atıyorlar. Başarıyor.
Oğlum ne oldu?
Oha. Maçı da benim.
Ya şansımıza tüküreyim ya.
<laughs>
Evet, dünyanın en kötü şansı.
Kral. Ne oluyor ya?
Eymen neredesin?
Arkadaşlar oyunda kötü bir talihsizlik oldu. Çok özür dileriz. Bağlantı kesildi. Şöyle abimle beraber videoyu kapatalım.
Dur ben bu karakterlerle kapatmak istemiyorum.
Arkadaşlar. Ben de. Şöyle. onun on dört, on beş oldu. Arkadaşlar hepinize görüşürüz ve bay bay.